Bugün sorduğunuz soruların birkaçını cevaplayacağım. Bakalım, haydi başlayalım. Şimdi en çok sorulan genel sorulardan bir tanesi, ünlü olduğunu görünce ne yaptın canım? Şöyle bir şeyi her zaman söylüyorum zaten, sinirlenmiştim. Tabii ki Nurdi Sinan yapmış olduğu video çok komikti, çok başarılıydı, çok güzeldi. Ama benden izinsiz fotoğrafımın kullanılması beni bayağı sinirlendirmişti ve ben de şok olmuştum. Çünkü fotoğraf efektli ve ben bu ben miyim diye ben de kendime sormuştum. Neden bu kadar güzelsin? Evet, <laughs> bu soruyu da çok alıyorum. Demek ki siz beni güzel görüyorsunuz ya da bu gerçekten sizin kalbinizin güzelliği bana yansıyor. Hepiniz benden de çok güzelsiniz. Bu arada çok teşekkür ederim Elif Erva. Hepinizi çok seviyorum ya. Çok tatlısınız gerçekten. İstanbul buluşması konusunda seni görmek için sabırsızlanıyoruz demiş Arda'cığım. Evet, tekrar söylüyorum, bu soru da zaten çok soruluyor. İstanbul'a gitme şansım ne yazık ki yok. Maddi imkanlar kısıtlı, 3 tane çocuk yanımda ve bize Kahramanmaraş'a çok uzak olduğu için birazcık bu konu sıkıntılı ama bakarsınız Rabbim belki bir gün bizi bir yerlerde karşılaştırır. <clears throat> Canımsınız, çok tatlısınız. Baksanıza, abla seni çok seviyorum demiş. Ben de sizleri çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. En sevdiğin renk? Kırmızı, pembe, mor ama en çok da kırmızıyı seviyorum. Ay çok tatlısınız. Abla en sevdiğin dizi ne bu arada? Seni çok seviyoruz. Ben de sizleri çok seviyorum. Dizi izlemiyorum. Bu soru da çok soruluyor. Hiçbir şekilde televizyon izlemiyorum. Bilmiyorum, televizyon izlemeye vaktim kalmıyor. Eğer vaktim olursa da belki bir gün dizileri takip ederim. Ama bilmiyorum. Bakalım. <coughs> Ay yerim size. Nurdi Sina ile tekrar bir video gelecek mi? Bunu soranlar çok. Nurdi Sina ile bilmiyorum, şu an için bir şey planlamadık. Ama belki bir gün ileride olur diye düşünüyorum. Kahveleri nasıl bu kadar güzel yapıyorsun? Kahvemi de soran çok var açıkçası. Kahvemin yapılışını profilimde var, göstermiştim. Oradan izleyip bakabilirsiniz. <laughs> Ya yerim ben sizi gerçekten, baksanıza sürekli seni çok seviyorum. Neden bu kadar güzelsin? Ya baksana nasıl bu kadar güzelsin ablam demiş. Abla seni çok seviyorum canım demiş. Yerim ben sizi gerçekten. O sizin güzelliğiniz, etrafa güzellik saçıyorsunuz. Ben de belki ondan güzel oluyorum, bilmiyorum.
Evet, ünlü olduğunu görünce mutlu mu oldun yoksa eyvah el aleme rezil olduk mu dedin canım diye sorulmuş. Hayır, ünlü olmak değil de mesela hiçbir zaman bu olay patladıktan sonra kendimi ünlüymüşüm gibi, fenomenmişim gibi hissetmedim. Bilmiyorum, tamamen sizin bana olan sevginiz beni aşırı derecede mutlu etti. Yani hep söylüyorum, 3 yıldır yalnızlık çekiyordum. Bir anda sizler çıka geldiniz ve gerçekten iyi ki varsınız. İyi ki beni çok sevdiniz. Ben de sizleri gerçekten çok seviyorum. <coughs> Ay çok çok bu konuya da değinmek istiyorum. Balıkesir'de deprem oldu. İstanbul'da hissedildi. İzmir'de, Bursa'da, her yerde hissedildi sanırsam. Buradan da çok geçmiş olsun diyorum. Deprem konusu beni gerçekten içten yaralıyor. Bu konuda dikkatli olalım lütfen. Hasarlı binalardan uzak duralım. Elimizden geldiğince çantamız bir yerde hazır olsun. Elimizden geldiğince o çök kapan sistemini yapalım. Biliyorum bu konuyu da aslında çok uzatmak istemiyorum. Moralimizi bozmayalım. Tekrardan hepimize buradan büyük geçmiş olsun. Rabbim daha büyüklerini yaşatmasın. Yaşamış biri olaraktan bu konu hakkında gerçekten içimde çok şeyler var. Ama dökmek istemiyorum şimdilik. Sizleri çok seviyorum. Hepiniz kendinize dikkat edin. Kaç yaşındasın? 30 yaşındayım. Burcum Başak. Burada şu an o soru yok ama bu da çok soruluyor. Ben 30 yaşındayım ve Burcum Başak. Canımsınız. Baksana. Fotoğrafını, bak bu. Fotoğrafını kullanan kişiyle konuşsan ne söylersin? Gerçekten tek merak ettiğim şu, neden? Neden benim fotoğrafım? Yani benim fotoğrafımı alıp neden efektledin? Neden Hülya Avon diye bir hesap açtın? Ne düşünüyordun o an? Yani amacın neydi? Bunu çok sormak isterim. Ve gerçekten o kişiye karşı da şu an çok aşırı derecede bir sinirim, kinim, nefretim var. Gerçekten o kişiyi bulsaydım böyle bir herhalde ona bir kin kusardım diye düşünüyorum. Baksana, ay <laughs> güzelliğinizin sırrı nedir? Allah'ım çok tatlısınız. Siz benden de güzelsiniz. Abla Antep'e gel. Antep buluşması yapacağım. İnşallah önümüzdeki ay bir haftalık ara tatilimiz var. Bu tatilde inşallah Antep'teyim. Henüz günü, mekanı falan belli değil ama belli olduğunda tabii ki buradan duyuru yapacağım.
Allah'ım. Başka şehirlere gelemiyorum. Şimdiden söylüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Başka şehirlerde buluşma yapamayacağım. Abla Aliya İzzetbegoviç'e gel lütfen, buluşmak istiyorum. Tekrardan Maraş buluşmamız olacaktır. Ama o da ne zaman bilmiyorum. Öncelik Antep buluşmamızı gerçekleştireceğim inşallah. Sonrasında tekrardan bir Maraş buluşması yapılacak tabii ki. Hepinizle görüşmek istiyorum. <clears throat> Şöyle biraz gidelim, şöyle biraz gidelim. Buralarda yok ama bir saniye. Buralarda yok şimdilik. Nurdi hakkında bir şey diyemeyeceğim. Kız mı erkek mi? Nurdi'nin kendisine sorun. Şöyle bir şey. Buralarda yok ama nerelisin diyenler de var. Bu da çok soruluyor. Kahramanmaraşlıyım. Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Merkezdeyim. Başka yerde de yaşamadım, yaşamıyorum da. Hani Maraş'a gelecek misin diye soranınız da var. Zaten ben hep Maraş'tayım. Evet, Kahramanmaraş'ta tekrardan buluşma yapacağım. Geri takip yapıyor musun canım? Elimden geldiğince sizi kırmamak adına geri takipte yapıyorum tabii ki. Ama çok fazla geri takip yaparsam sanırsam Instagram'da bir sınır falan geliyor. O yüzden evet, hep geri takip konusu. 3 tane çocuğum var. İkisi kız, biri erkek. Bunu da soranınız çok. Daha önceden hiç popüler olacağını düşünmüş müydün? Hayır, düşünmemiştim. Ama gerçekten ünlülük değil de tekrar söylüyorum, sizlerle tanıştığım için çok memnunum. Burada sorularımızı bitiriyorum. Tabii ki Part 2'de tekrardan görüşeceğiz. Bütün soruları yine elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım.